Merhaba, bugün size anlatacaklarım sizi belki de mutlu etmeyecek. Ancak harekete geçmek istiyorsanız acı gerçeklerle yüzleşmek zorundayız. Biliyorum, bu kanalda bazen moral bozuyoruz. Ama gerçekler bazen böyle sert olur. Çünkü değişim ancak bu sertlikle başlar. Gerçekleri bilmeden neyi değiştirebiliriz ki? Hepimizin kulağında çınlayan bu soruya bir yanıt arıyoruz. Etrafımızda bize her şeyin daha iyi olacağını, sabretmemiz gerektiğini söyleyen insanlar var. Ama gerçek şu ki, ekonomik eşitsizlikler hızla büyüyor ve bu, özellikle fakir kesim için karanlık bir geleceğin habercisi. Türkiye'deki gelir dağılımına baktığımızda en zengin %10, ülkenin toplam gelirinin %54'üne sahip. Peki ya en fakir %50? Yani ülkenin neredeyse 45 milyon insanı, onlar ise sadece %12'lik bir gelir dilimine sahip. Üstelik bu makas giderek açılıyor. Bu sadece Türkiye'de değil, dünya genelinde de benzer bir tablo var. Zenginle fakir arasındaki bu uçurum her geçen gün daha da derinleşiyor. Zengin ile yoksul arasındaki uçurum genişlemeye devam ediyor. Peki neden? Neden bu gelir uçurumu durmaksızın büyüyor? İşin özü şu. Eskiden emeğimizle, kas gücümüzle para kazanabiliyorduk. Ama artık zenginliği belirleyen şey fiziksel güç değil, zihinsel kapasite. Yani beyin, yapay zekalar, yazılımlar, veri madenciliği. Bugün para kazandıran şeyler bunlar. Bu teknolojilere erişim ise zenginlerin elinde. Şimdi sıkı durun. Bilimsel araştırmalar yıllardır zengin ve fakir çocuklar arasında bir zeka farkı olduğunu gösteriyor. Eskiden bu fark 5-7 IQ puanı arasındaydı. Ancak son çalışmalara göre bu fark 18 puana kadar çıkmış durumda. Belki 18 IQ puanı çok da büyük bir fark değil diyebilirsiniz. Ama 24 saat uykusuz kaldığınızda 13 IQ puanı kadar gerilersiniz. Bu farkı düşünecek olursanız, fakir çocuklarla zengin çocuklar arasındaki fark çok daha vahim. Daha da kötüsü, bu fark kapanmak bir yana her geçen yıl artıyor. İyi eğitim almış, zengin ailelerin çocukları daha zeki ve daha avantajlı bir konumda doğuyor. Peki fakirler? Onlar bu döngüden nasıl çıkacak? Eğitim imkanları zayıf, çevrelerinde onları geliştirecek imkanlar kısıtlı. Sistem bu çocukları adeta köşeye sıkıştırıyor. Gelin bir karşılaştırma yapalım. İyi okullarda okuyan çocuklar mantıklı düşünme, sorgulama ve analiz yapmayı öğreniyor. Öte yandan daha dezavantajlı okullarda okuyanlar belki de zamanlarını anlamsız oyunlarla geçiriyor. Aynı yaşta robotik kodlama öğrenen çocuklarla nefes nefese koşup bir oyun oynayan çocukları karşılaştırın. Sonuç ortada, değil mi?
Bu gelir farklılığına birkaç faktör katkıda bulunuyor. Bunlardan biri işçilerin pazarlık gücünü zayıflatan ve durgun ücretlere yol açan sendika üyeliğindeki düşüştür. Teknoloji bu farkı daha da artırıyor. Zengin aileler çocuklarına en iyi tıbbi bakımı, en iyi eğitimi sağlayabiliyor. Hatta gelecekte genetik düzenlemelerle çocuklarını daha da zeki hale getirmeleri bile mümkün olabilir. Bu noktada teknoloji ve para sadece eşitsizliği artıran bir güç olarak karşımıza çıkıyor. Kaliteli eğitime, sağlık hizmetlerine ve istihdam olanaklarına sınırlı erişim, dezavantajı nesiller boyunca sürdürür. Yoksulluk içinde doğan çocuklar genellikle yetersiz kaynaklara sahip okula girer ve bu da iş piyasasında rekabet etme yeteneklerini engeller. Sağlık hizmetlerine erişimin olmaması kronik hastalıklara yol açabilir, istihdam olanaklarını daha da sınırlayabilir ve yoksulluk döngüsünü sürdürebilir. Dahası yoksul mahallelerde yaşamak, bireyleri genellikle daha yüksek suç oranlarına, çevresel tehlikelere ve sınırlı sosyal hareketliliğe maruz bırakır. Bu faktörler yoksulluktan kurtulmak için önemli engeller yaratarak bireyleri ve aileleri bir yoksunluk döngüsüne hapseder. Eğitimdeki bu eşitsizlik, toplumsal sınıfların birbirinden kopmasına neden oluyor. Zenginler daha da zenginleşiyor, fakirler ise olduğu yerde sayıyor. Eskiden bu fark bu kadar büyük değildi. Nobel ödülü alanlar arasında dar gelirli ailelerden gelenler vardı. Ancak ilerleyen yıllarda bu tablo değişebilir. Fakir bir çocuğun Nobel kazanma şansı giderek azalıyor. Yüksek düzeydeki eşitsizlik sosyal uyumu aşındırır, siyasi istikrarsızlığı körükler ve ekonomik büyümeyi baltalar. Nüfusun büyük bir kısmı geçimini sağlamakta zorlandığında, bu durum sosyal huzursuzluğa, suça ve genel refahta düşüşe yol açabilir. Dahası, gelir eşitsizliği kurumlara olan güveni baltalayabilir ve sosyal sermayeyi aşındırarak kolektif zorlukların ele alınmasını zorlaştırabilir. Ayrıca, aşırı gelir eşitsizliği ekonomik büyümeyi de engelleyebilir. Nüfusun büyük bir kısmının satın alma gücü sınırlı olduğunda, bu durum toplam talebi azaltabilir ve ekonomik aktiviteyi yavaşlatabilir. Sonuç olarak gelecekte iki farklı insan türüyle karşılaşabiliriz. Zengin, zeki, her türlü imkana sahip bir grup ve maalesef bu fırsatlardan mahrum, köşeye sıkışmış bir kesim.
Bu yüzden zengin olmak zorundayız mı diyeceğiz? Peki nasıl? Biliyorum, bu anlattıklarım moral bozucu. Ancak harekete geçmek için acı gerçeklerle yüzleşmek zorundayız. Eğitim ve fırsat eşitsizliği gelecekte toplumları daha büyük ayrışmalara sürükleyebilir. Ama belki de bu gerçekleri bilerek biz de çocuklarımız için daha iyi bir gelecek yaratabiliriz.